Oyun error verdi oyun. Aman koyayım ya. Hop. Arkadaşlar orada bir şey oldu, anlamadım. Adamı görünce herhalde oyun mal oldu ve oyun gitti. Orada adam famas aldı. Benim karakter bir afalladı. Hani. Bu ne lan? Arkadaşlar merhaba. Bugün evet harika. Yayın error verdi. Güzel güzel. Bak orada adam adamı gördük ya, aleykümselam. Adam orada faması aldı. Tabi oyun kafayı yedi orada bir. Error verdi. Oyun çöktü amına koyayım az önce. Oyun çöktü.
Geldi mi?
<laughs> Oyun çöktü.
Ehi, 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 ehi.
Amına koyayım. He. Ne oldu?
Ey oğlum lan dört kilim var, niye çıktınız?
Niye yayın?
Niye
Yayın
Oğlum o, oyun çöktü lan.
çıktın ya, dört kilim var.
Mavi ekran verdi oyun. Yayın da gitti amına koyayım ya.
Oha mavi ekran. Abi lan. Oğlum Eyüp baksana.
Neden doğmuyorum biliyor musun?
Eyüp şu an var ya. Eyüp şu an var ya mükemmelim ben.
Neden doğmuyorum?
Eyüp şu an dört kilim var.
Helal hocam helal.
Lan falan diyor.
Desin o trick shot'la trick shot. Bizden hocam, bizim kanlı.
Ha,
Bilen benim ad...
Wolverine aldım. Wolverine'in gümüş halini aldım.
Oy.
Ohe.
Ama daha Wolverine yok. Aga be.
<laughs>
Abi neden maçtan çıktınız? dört kilim var ya. Elinde o kadar kötü değil.
Aa, altın açıldı bende.
Abi ya.
Altın açıldı. Altın. Altın açıldı.
Giy bakayım altını.
Daha açılmadı, görevleri geldi yani. Şey olacak.
Oo.
Şimdi yüz kaç, yüz kaç olmam gerekiyor? yüz kaç olunca Thor altın oluyor bende.
Aleykümselam.
Ama en fazla level şu an Eker. Eker, İbrahim Eker. Türkiye'de.
Eker parası asmış dört yüz lira.
Şey,
Oğlum o dört yüz var ya, daha iyi kullanabilirim mesela.
Evet.
E, ehi, Muhammed Ali, ehi, ehi şey, ehi e, savaş bileti hediye et.
ha.
Yok la gerek yok.
Belki ederim ya. Edebilirim.
Yok la gerek yok, gerek yok hocam oyuna.
Ama ay gerek yok. O, onun yerine bana gift at ya. Gerek yok.
Aga aga git gopur.
Groot'un da altın hali çok güzelmiş ya. Groot iyiymiş.
Murat kraldır ya.
Aynen.
Doktorluğum da çok güzel oluyor.
Ölme şey.
Baksana çok güzel oluyor.
Patates.
Oo.
Bak şimdi. Ben biliyorum zaten.
Pelerini de oldu. Pelerini de oldu. Gümüş.
Petrol.
Aynen.
Ehi.
Efendim.
Senin anam.
What the fuck?
E, Epic mi oynuyor?
Yes.
Oğlum bak bak. Bir aydır gol sopasını bekliyorum. Oyuna bir gün girmedim, o gün gol sopası geldi.
Şansına.
Selam çatışmaya devam.
bin elli papelim var ya. Hala altmış altı verim.
Size bir laf söyleyeyim mi?
Laf.
Söylüyorum.
Söyle.
Lafa bak geliyorum.
Söylüyorum.
Bak ben, ben roket var bende.
Bak Groot.
Söylüyorum.
Ne?
Ana.
Ne oldu?
Şey dansı var ya, ondan oldu.
Hmm.
Abilere selam, çatışmaya devam.
Hadi bu sefer de John Wick olalım. John Wick istiyorum. John Wick istiyorum. John Wick.
Onu yapamadım ki.
E, Big Box yapayım mı?
Olamaz.
Big Box.
Yap da
Yap bakayım.
Yap.
kulaklarım sağ olsun hadi.
Yap da bize bir aslanlık et.
Ehi nasıldı?
Bayağı iyiydi. <laughs>
Abi şimdi şimdi on dakika sonra da iyice ders var.
Oo. Gireceksin mi lan?
Oğlum babanın oğlum iyice iyice sınıf okuyorum. Girmezsek bak bak. Oğlum şu kadar ya. Oğlum sen neden ayrı bir kazması kullanmıyorsun?
Iron Man değil ki bu.
Abi niye kullanmıyorsun?
John Wick olacağım, dur, John Wick olacağım.
Oğlum
Olabiliyor mu lan öyle?
olabiliyor. Yok ama
Oldu daha demin deneyelim. Deneyelim görelim. Abi olamıyorum.
Öldürdüğün adam oluyorsun galiba.
evet.
Evet de yani daha demin Groot oldu.
Evet.
Lobide.
Oha.
Şey var. Johnny'si var ya, Groot olduğu için ben de Groot oldum.
Bakın nereye atlıyoruz biliyor musunuz?
Oğlum bak start.
Kaynak please.
Hadi.
Oğlum neden çıktın maç orada? dört takım var dedi ya zaten işte. Tam sanki tam maçtan çıktı. Oyun server falan.
Aleykümselam.
Ay kim ay? Aa dayı önünde bayağıdır yok ya dayı önünde.
Dayı oyunda ne oldu ona?
Öldü dayı oyunda.
Dayı yaşamıyorum.
Dayı dayı oyunda, dayı oyunda.
Dayı oyunda sana bir şey diyordu galiba. Ne diyordu?
Yani ben dedim o dayı oyunda, dayı oyunda, dayı dayı oyunda, dayı oyunda.
Beyler buraya atlayın, benim oyunum baktı.
Adam nickname mükemmel yani, benim için değil bu.
Oyunum baktı.
Abi, aynen. Nasıl?
S M G buldum.
Çok büyük abi.
Öyle olur.
O, o, olta buldum.
Kaynar atlayınca ve benzeri ölüyor.
Olta buldum olta. Tamam onların işi bitti olta.
Full can çıktı bana ya.
Ya abi ya oyun çok güzel. Heh heh geldi.
Oyun çok güzel dondu yani.
Oyunum çok güzel. Oyunum çok güzel değil mi?
Abiler salam çatışmaya devam.
Ona.
Bayağı.
Bunu diyen kaldı. Adam var bende.
Evet adam var sanki burada.
Aa.
Ey abi dur şimdi deneyim.
Ya beyefendi hemen
Yap bakayım.
Lan bu değil, bu değil.
uğraşmayın.
Aa dondum.
Lan oğlum.
Dondum. Ya da tamam gel.
Abi S M G var.
elli vur.
Adam geldi dur.
Evet.
Ya sal ya. İşte arıyorum kuru benim.
Bambi oldum çok iyi.
Aga. Muhalif üstte adam var.
Bir adam öldüreyim de.
Evet.
Ama mantar çıktı nice.
Şimdi olabilirim.
Nerede bu herif?
Abi herkes öldü mü ya? Ne kadar easy. Aynen.
Ey abi neredesin?
Buradayım hocam.
Bak ben ne oldum?
Beyler iki kilim var hadi.
Oy.
Eker Morat gel yine atam sana.
Al muhalis attım.
Kobe bırak iyice iyice Kobe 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 Kobe. Şu şundakini at, şundakini at. Oğlum tam buraya atmışım hala.
Aa! Aa, ağaca gidiyorum.
Abi.
Ağaca.
Abi. İyi bak.
Bir çatıya giderim, bir ağaca giderim.
İyi.
Ne oluyor ya?
İyi. Eğlence. İyi bak. Eker al Eker.
Aa, aa, tamam araba yüzünden ölmedim.
Abi niye niye kırıyorsun ya?
Arabanın sayesinde ölmedim.
Eker al şunu. Abi ben kendi arabamı tutuyorum ya.
Vurur muyum? Vurur muyum? Vuramadım. Ben de araba istiyorum.
Cuma armatörojik gördünüz mü?
Ben de.
C B F giymiş ya.
Ehi.
Ha.
Ehi. Senin yanına namı değer Porsche'sine geleceğim birazdan.
Gel bakayım.
Aa ben ben canım fulleyeceğim, siz gelmeyin. Gelin tankere gelin.
Evet namı değer Porsche.
Ya gelin tankere. Lan tankerle konuşmuyor ya.
İyi gel.
Ben fullleyeyim mi?
Hadi lan araba yarışı yapalım. Lütfen araba yarışı yapalım. Hadi. Kaynarın yoluna toplanın, araba yarışı yapalım.
İyi dibine kadar geldim hadi.
Ben fullüyorum.
Bekle lan, loot yapıyorum.
Ben fullüyorum. Tamam ben fullledim.
Fulluyorum, araba yarışı yapalım.
Oy.
Oğlum bekle, oğlum bak bak savaş savaş bak bak ne yapalım?
Tamam siz takım olun. O yola gelin.
Belden sonra yayın bitiyor arkadaşlar, haberiniz olsun da.
Ona Fall Guys bak ya.
Aynen beşte.
Yarış yapacak mıyız?
Beşte mi dörtte mi?
Yapalım. Dur bak nereye işaretliyorum nereye gideceğimizi.
Ya yarış yarışa gerek yok ya, bizi Doom'a götür.
Göster.
Buraya kadar.
Tamam. Üç.
Yarış. iki, bir.
Bende de A R falan hiçbir şey yok lan.
Hayır siz boş.
Oha! La oğlum beni nereye atıyorsunuz?
Oha.
Ay ay ya. Mekke gittim ben ya.
Solda çatışma var.
Şurada adam var. Şurada.
Kim sıkıyor bana ya? Allah'ım ne oldu?
Oğlum sen Ege abi
Oha! Oha sniper!
Oha!
Oha! Bu arabada geçti.
Adam var ya hayatının vuruşunu yaptı bana. Kapıdan arkasından vurdu, böyle bir şey görmedim.
öldürdüm.
İyi, Eker öldü.
Arkadaşı geldi. Canı bir. Canı bir.
İyi seni gidiyorum, uçurma yanındayım.
Biri öldürdüm.
G G.
Arkadaşını kaldırıyorlar. Birini öldürdüm, diğeri bana, diğerinin canı beyaz yiyor. Birini öldürdüm, diğeri beyaz yiyor.
Ne Bu mu beyaz ya? Morlu bir şey.
G G.
Helikopter, helikopterdekiler beyaz yiyor. Birini de öldürdüm.
Nak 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 nak. Allah. O benim, o benim. Aman. Ne gibi aldım ya?
Bak iyi abi, sağındakileri öldürdüm, birini de beyaz vurdum.
Ege abi.
Aynen aynen şurada.
Kesin can bas. Kesin bas can bas.
Öldü çek. Ben kaçıyorum çek. Ey gidelim, ey gidelim, ey gidelim.
Kaçmayın çek. Kaçma çek.
Aga be.
Ey, ey, ey lan git başla.
Dırırı.
Aga
Yapacak bir şey yok hocam, ben ölmek istiyorum.
Bak abi bu beni öldürdü ya.
Gel gel.
Full tarama oynuyor adam. Arkadaşlar yayını kapatıyoruz. Kendinize teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize